Ve misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz.
T R T deyince aklıma Türk ailesini ve toplumunu samimiyetli bir şekilde yansıtan diziler, içerikler geliyor.
Türkiye gündemi, haber ve dönem dizileri geliyor.
Belgesel, film ve T R T iki geliyor.
T R T Belgesel ve T R T World geliyor. Televizyonda izlediğim en iyi belgeseller genelde T R T Belgesel'de yayınlanıyor.
Ailece oturup izlenebilecek güzel, eğlenceli, güldürmeli diziler.
T R T deyince benim aklıma dizi, belgesel ve haber geliyor.
Bugün İbn Haldun Üniversitesi'nde kariyer fuarındayız. T R T'nin standını ziyaret ettik ve insan kaynaklarından güzel bilgiler aldık. Her yaştan, her bölümden insana nasıl e, işin içerisinde olabileceklerine dair bilgiler veriyorlar. Çok faydalı bilgiler olduğunu düşünüyorum.
T R T bugün İbn Haldun'a geldiği için çok teşekkür ederiz. Standlardan çok memnun ayrıldık. Kariyer günlerinde T R T standını ziyaret ettim ve aslında T R T'nin diğer alanları hakkında çok da bilgi sahibi olmadığımı fark ettim. O yüzden benim için çok bilgilendirici ve çok keyifliydi. Ee, bize bilgi veren profesyoneller de işleri de çok başarılılardı.
T R T'nin de standını gördüm, konuştuk. Çok keyifliydi, çok verimliydi. Güzel bilgiler aldım. Umarım ben de bir gün T R T ekibinde olabilirim.